Merhaba, benim adım Hasan Arslan, 10 yaşındayım. Biz Şanlıurfa Harran ilçesinin Küplüce köyünde yaşıyoruz. Harran kerpiç evleriyle ünlü bir yerdir. Bizim köyümüzde de pek çok ev kerpiçten yapılmıştır. Biz genellikle boş zamanlarımızı sokakta oyunlar oynayarak geçiririz. En sevdiğimiz oyunlardan biri yedi taştır. Bizim köyümüzün içinde büyük bir tepe var. Oradan bütün köy görünüyor. Bizim en sevdiğimiz oyun alanı da bu tepe. Burada çok çocuk olduğu için oyunlarımızda çok kalabalık oluruz. Bizim köyümüzde genellikle kimsenin bilgisayarı yoktur. Bilgisayar ve interneti bir tek okulda kullanabiliyoruz. Şehirde yaşayan arkadaşlarımızın genelde cep telefonu oluyor. Ama bizim burada çocuklar cep telefonu kullanmaz. Zaten telefona pek de ihtiyacımız olmuyor. Biz köyümüzde genellikle kendi oyunlarımızı kendimiz hazırlarız. Çevremizdeki her şeyi oyuncak olarak kullanabiliriz. Çamurdan her türlü oyuncağı yaparız. Oyuncak cep telefonlarımızı da çamurdan kendimiz yaparız.
Dililili. Alo.
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Bugün bize gelsene.
Niye?
Benim bebeklerimle oynarız.
Tamam, geliyorum.
Bir keresinde televizyonda gördüğümüz gibi oyuncak mikrofonumuzu ve telefonumuzu elimize alıp yayın yaptık. Ben sunucu oldum, arkadaşım Kader muhabir oldu. Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi Kader muhabirimiz bizimle ilginç bir haberi paylaşacak.
Evet Hasan, şimdi seninle cep telefonuyla bağlanıyorum. Çocuklar park yapmışlar, çok güzel çamurdan oyuncaklar yapmışlar. Şimdi bunları yapan arkadaşlarımızla konuşacağız.
Ben bebekleri yaptım.
Başka?
Televizyon yaptım. Çizgi film seyrediyorlar şu anda. Bir de keçi yaptım. Yemek yiyor.
Ömer, sen ne yaptın?
Bilgisayar yaptım.
Neden?
İnternette bağlanacağım. Görüntülü konuşacağım. Radyo yaptım müzik dinlemek için.
Buradaki durum bu kadar.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi Kader muhabirimize Defalarca baştan aldık. O gün sunuculuğun gerçekten zor bir iş olduğunu anladım. Evet Kader, bize anlatır mısın? Kader, bizimle paylaşır mısın? Evet Kader, bizimle ne paylaşacaksın? Ben düşünüyorum da eğer bütün arkadaşlarımın bilgisayarı ve cep telefonları olsaydı biz bu kadar eğlenemezdik. Ama olsaydı da internete girip ödevlerimizi daha kolay yapabilirdik. Uzaktaki akrabalarımızla ve arkadaşlarımızla daha kolay iletişim kurabilirdik. Daha çok araştırma yapıp ilginç bilgisayar oyunları oynayabilirdik.